Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Master Yi oynuyoruz arkadaşlar. Çok zor bir karakter. Oynaması biliyorsunuz zaten. Q'ya basıyorsunuz, E'ye basıyorsunuz falan filan. Öyle zor bir karakter oynayacağız arkadaşlar bugün. Bu yüzden eğlenerek bir maç oynayacağız. Evet, Lux AFK tek sorunumuz bu arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Grandmaster Elo 350 LP arkadaşlar bu arada. 400 LP'de falan challenger oluyoruz. Çıkıp çıkıp düşüyorum. Bırakmak istemiyorum. Sürekli oynamak istiyorum. Bir de eğlenmeme bakıyorum arkadaşlar. Camille oynayacaktım bu maç sizler için. Önceki maç hatta Camille oynadım video çekmek için sizlere. Ama Camille videosu arkadaşlar yarıda kestim, tamam mı, 0-2 iken. Sonra maçı 11'e 2 bitirdim arkadaşlar. Keşke kaydı kapatmasaydım diyorum. Kötü başlayınca maça kapatmıştım kaydı ama keşke kapatmasaydım, efsane bir Camille maçı olmuştu ama onların yerine sizlere efsane bir Camille maçı, ne Camille lan, Master Yi maçı izleteceğim arkadaşlar. Umarım izletebilirim sizlere bu maçı. Biraz Master Yi oynuyoruz. Karşı takımda Elosu yüksek Ayman falan var. Genelde e-spor oyuncuları dolu arkadaşlar. Bu yüzden biraz tryhard modda oynayacağız oyunu. Yani early game'de bayağı bir farm atacağız arkadaşlar. Lulu buff'ı ile beraber item build'imizi tamamladığımızda arkadaşlar yargı dağıtacağız. Gerekirse ilk ejderi rakip takıma direkt koşulsuz şekilde bırakıp gidip alameti alıp alametle beraber kule zorlayıp gold'umuzu hızlıca üst seviyelere çıkartıp elimizden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışıp maçı kapatacağız arkadaşlar. Videoyu izleyenler arkadaşlar, açıp kapatmayanları gerçek kemik kitlemi görmek için yoruma arkadaşlar 27 yazalım. 27 nerenin plakası onu da bilmiyorum ama bilenler onu da yazsın arkadaşlar. 27 tire bilmem ne diye. Teşekkür ederim bu arada like'larınız, destekleriniz için. Sizlere hiçbir zaman yalnız bırakmayacağımdan emin olabilirsiniz. Sadece işlerim gereği video sıklığım değişiyor arkadaşlar ama ne oyunu bırakacağım, ne YouTube'u bırakacağım, ne de sizlere veda edeceğim. Böyle bir konuşma uzun süre olmayacak en azından arkadaşlar. Şu anlık <laughs> yakın süreçte böyle bir planım yok. Bu şekilde yani istiyorsanız ben muhtemelen arkadaşlar farm attığım kısımları keseceğim. Sizlere biraz daha canınızı sıkmak istemiyorum çünkü. Çünkü bayağı farm atıyoruz arkadaşlar, normal değil. Master Yi oynadığımızdan dolayı sürekli camp döneceğiz. Zaten biliyorsunuz yeni meta arkadaşlar biraz daha jungle'ı hızlı dönüp gold seviyesini üst düzeye çıkartabileceğiniz bir meta. Hızlıca jungle camplerimizi döndüğümüzde arkadaşlar rakip orman başarısız birkaç gank attığında onun en az bir item, bir yarım build önüne geçmiş olacağız. Bu da bize bayağı bir katkı sağlayacak. Evet, bu çok ileride, ulti basıp flashla atlayacağım üstüne. Şöyle flash animasyonu iptalini patlattık. Evet, keserdik arkadaşlar ama flash'ını attı. NT diyoruz. NT.
Red'imizi alalım. Alamet alacağız zaten. İlk kan hala dökülmedi arkadaşlar. Elo'nun yüksek olduğunu anlayabilirsiniz buradan. İki takım da biraz tryhard. O yüzden yani ilk kan bile dökülmedi. LoL PC'de şey vardı arkadaşlar. İlk kan veya ilk kule ne kadar geç olursa o kadar çok gold veriyordu mesela LoL PC'de. Burada var mı? Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Base atmayalım ya. Bir şey alamıyoruz. Sadece çizme alabiliyoruz. Scuttle varsa Scuttle'ı kovalayalım. Camille'e biraz lane'ini rahatlatalım Darius'un. Çünkü Camille biraz counter matchup'ı dövebiliyor Darius'u. Sonrasında da Herald'ı biraz koşulsuz şekilde rakip takımın elinden alalım. O okyanus ejderi değerli bir ejder ama arkadaşlar gidip orada ölüp maçı kaybetmektense düzgünce Herald'ımızı alalım arkadaşlar. Takas olsun. Onlar bir şey alırken biz de bir şey alalım. O ejder farkını gold farkıyla kapatıp rakip takımı doğrayarak maçı kazanacağız. Çok iyi şekilde. Çok enerjik hissediyorum bu maç kendime <laughs> kazanacağımdan çok eminim. Çünkü Master Yi oynamak çok zevkli <laughs> arkadaşlar. Hiç yorulmuyorsunuz. Evet, tarayıcıyı açıp şu totemi kesemeyeceğim. Ben şu an ona üzüldüm. İlk kule alır mıyız? Alamayız. Jungle bir şey yok. Base'imizi atalım. Lux ölmezsin umarım. Base'den direkt sana koşacağım Lux. Dayan. Diren orada. Hatta direnirsen onları kesebiliriz. Dive deneyecekler mi? Denemiyorlar. Jungle camplerimiz 4 tanesi hayatta biz Herald alırken. Bunu hemen kapatalım. Ve biraz hadi aksiyona başlayabiliriz. İlk itemimiz bitti, mahvolmuş. Arkadaşlar biliyorum jungle'da ilk 5 dakika şöyle biraz farm attım. Canınız sıkılmış olabilir. Özür dilerim. Umarım muhabbetim sarıyordur sizlere. Ki atlamadan izlersiniz umarım videomu. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Videonun ortalama izlenme dakikası cidden daha fazla kitlere ulaştırmada çok önemli bir etken. Hani videonun mesela bu video kaç dakika olacak bilmiyorum ama ortalama bir süreç üzerinden 15 diyelim. Oo, burada fight çıkacak. Riven geliyor. Bait'te kalacağım burada. Hadi kestik onları oğlum. Arkaya direkt Kai'Sa'ya atladım. Kai'Sa'nın canı bitti ama flash'ını attı. Onu kes. W atacağım. Çok güzel. Lucian, Lucian çok gidiyorsun. Bekle, sakin sakin sakin. Ama ona ulti vermeyeceksin kanka, bana vereceksin. Neyse ben de giriyorum. Sona'ya sekmedi. Ve çok güzel flash attı. Adam çok güzel bize outscale etti arkadaşlar. Adam çok güzel oynadı Demon. Eline sağlık kardeşim. Biz kötü oynamadık ama Lucian yerine bana ulti verseydi Lulu, ben girseydim o kule altına, imkanı yok yaşayamazlardı arkadaşlar. Doğruya doğruya keserdim onları. NT diyoruz. Evet, Scuttle'ı aldım. Aşağı tarafta Darius 2 vs 1 kesti adamları. Riven kucağıma gelsin. Şöyle zıplıyor mu? Yok. Lulu kesti. Güzel arkadaşlar. Hemen ilk kuleyi açmak üzere zorlayalım. Lucian 2 vs 1 çünkü yukarıda hem ölebilir hem kuleyi verebilir. O yüzden biraz dikkatli oynayacaktır o. Biz hemen kuleyi alalım. Kuleden alacağımız 125, pardon 75 alacağım. 150, 250, yaklaşık bir 400-500 gold civarında bir gold alacağız arkadaşlar.
Evet, 150. Oo, bayağı güzel gold aldık arkadaşlar. Bu bayağı işimize yarar. Mid kuleyi koru. Mid kuleyi koru, ben de geleceğim. Ben de geleceğim. 2 vs 1. Oraya oynarız hatta, keseriz bence onları. Ulti açacağım. Ölme. Ölme. Az daha direnseydin keşke be gülüm. Evet şöyle. Aa, Yasuo ultisi varmış. Hemen flash'la R yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, sorun yok. Çok geriye düşmedik. NT diyoruz. Jungle camplerimizin hepsi hayatta. Onları yine dönmemiz gerek. Şöyle Q'yu sallayıp biraz farm çalalım. Kesemiyorlar. Güzel. Dağ ejderi çıkacak arkadaşlar. Dağ ejderinde artık şovumuzu yapmamız için aklın sonu, yani ikinci item mahvolmuştan sonra aklın sonu alıyoruz. Aklın sonu itemini bitirmem gerekiyor. Bitirmezsem arkadaşlar pek bir işe yaramaz benim char. 2700 gold'tu sanırsam. Şunu kesince tam olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü eskiden olsa mesela 2600 anca çıkıyordunuz golemde. Şu an 2700'e çıkacağız. Evet, doğru tahmin. Evet, 2700 gold. Aklın sonuyla beraber arkadaşlar o Drake'e gittiğimizde oraya yargı modu açıyoruz arkadaşlar. Zaten gold'umuz çok önde diğer oyunculara göre. Direkt Herald'a gitme taraftarıydım ama takım daha ejderi istiyor. Peki. Fight istiyoruz diyorlar. Hazırız diyorlar. Yukarıdan bir kule geliyor herhalde. Evet, bir kule daha geldi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şuna ölsene kardeşim. Blue'mu alacağım. Şöyle Lulu buff'ıyla. Lulu beni bufflarsa arkadaşlar söyleyeceğim az sonra Lulu sadece beni bufflaması gerektiğini. Lucian bufflamaya devam edelim. O midde fight var. Şunu alıp hemen mid'e koşacağım. Hemen mid'e koşuyoruz. Evet, o sona düştü. Sona düştü. Sona atacağım Q'mu. Evet, öldü. Çok güzel. Riven'e devam. Yok yok. Şımarmayalım. Şımarmaya gerek yok. Kai'Sa yok. Düzgünce ejderimizi alalım <laughs> arkadaşlar. Biraz korkuyorlar fark ettiyseniz. Çünkü en ufak hatalarında arkadaşlar direkt penta, quadra ne varsa atarım. Oraya yetişemeyeceğiz gibi ama yine bir W atalım. Şu Kai'Sa'nın ultisini alabiliriz. Evet. Kendisine ulti atmak zorunda kaldı damage'dan dolayı. Evet, çok güzel girdiler. Yanlış giriş. Burada bunları kesebiliriz. Çok güzel arkadaşlar. Aldığım her kill rakip takımın FF atmasını gerektirecek durum bu arada. Evet. Burada ölmeyelim. En ufak slow'a ölürüz. Ama slow atan şampiyonları yok. Evet. Yalnız çok yanlış yerdesin. Çok yanlış yerdesin. Öl. <laughs> Çok kalkan hatta. Çok kalkan aldı arkadaşlar. Neyse, NT. Solari'yi kasmaya başlayalım. Skorumuz 2-2-2. Bu bizim için ideal. Asıl arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyseniz zevk almaya şimdi başlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü harbiden build'imiz bitti ve yargı dağıtmaya başlayacağız arkadaşlar. Let's go.
Evet, aşağıda Darius'u kovalıyorlar. Hızlıca koşacağım ve oraya yok edeceğim arkadaşlar dedim. İzleyin bak. Atladım. Riven öldü. Camille. Camille yapacak hiçbir şeyin yok. Camille. Aa, flash atacağım Camille'e. Çok güzel, devam edebilirim. Devam edebilirim. Kai'Sa'yı da keserim. Kai'Sa'yı da keserim. Kai'Sa'yı da keserim. Evet. Lulu kalkanı. Çok iyi. Çok iyi. Ve 3'te 3 arkadaşlar, 4 kill aldık buradan. Demiştim oyunumuz daha şimdi başlıyor diye ve sonra güç kılıcımız bitti. Şimdi neler neler yapacağız adamlara. Bu kuleyi açmak mantıklı değil. Bir tane minyon var orada. Neyine saldırayım? Mid'e dönmek zorundayım. Çüküyle çaldım şunu. <laughs> Güzel. Tamam, vursun kule, vursun kule. Ben daha hızlı vururum. Arkadaşlar çok güçlüyüz şu anda. Bir base atıp geleyim o zaman görün ya. Alev ejderinde güzel bir fight patlar bu. Burada bir pentamız var arkadaşlar. Ne dediniz? Bence bir penta patlar hadi. Evet arkadaşlar, bir şeyler denemek istiyoruz Lulu ile beraber. Şu mid çalısından adamları flankleyeceğiz. Arkasından çıkacağız. Kai'Sa'nın da yürümesini bekliyorum. Darius geldi. Ultimi açıyorum. Geldim. Selamun aleyküm. Evet, aleyküm selam. Evet, Kai'Sa, Kai'Sa, Kai'Sa. Evet, Kai'Sa'yı da kesiyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel. Orayı da kestik. Gel Ayman'ı da kesebiliriz. Ayman'ı da kestik. Yasuo da benim ellerimde ölecek. Kill bana kalmadı ama. Evet arkadaşlar, resmen buraları yok ettik. Gördüğünüz gibi killleri ufak ufak çaldılar ama tüm hasarı biz attık. İnanılmaz arkadaşlar hasarımız. Şimdi ebedi bitecek bir de. Ebediyenin üstüne hatta bir şeyler daha alırız. Rakip takım bekleme süresindeyken buraları bir kule mule zorlayabiliriz. Ama alev var. Reset almamız da gerekiyor. Ama hızlıca şu kuleyi bir açalım ya. Bu kule bizi kesebilir arkadaşlar. <laughs> Çıktım o yüzden. Evet, inhibitör aldık. Alev ejderini umarım geç base'den dolayı vermeyiz. Hızlıca atıyorum base'ime. Evet, aleve gidelim diyor bizimkiler. Ama bir tık reset'e ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Şöyle kana susamış hemen çekelim birkaç item arkadaşlar. Ama başlamayın başlamayın, çaldırırsınız. Çık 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 çık. Ben geleceğim ve orayı yargılayacağız. Koşuyorum oraya doğru. Lulu benimle oyna. Lulu ultisi var. Sadece benimle oyna. 14 levelim arkadaşlar. Millet 11-12 level. Bastım ultiye, gidiyorum. Ver ultini bana. Hadi oğlum. Girdim arkaya. Tek 1, tek 2, tek 3. Arkaya flash. Evet. Gel. Hadi. Seni de kestik. Camille gel gel gel. Kaçamayacaksın. Camille de flash'ını attı. Evet, çok iyi. Çok iyi. Zhonya bastı. Ama seni keseceğim. Keseceğim. Çok iyi be. Çok iyi be arkadaşlar. GGVP. Oyun bitti ama. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Benim için cidden çok zevkli bir maç oldu. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Sonuna kadar izleyenler için fake numarası 27 yerine 72 arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.